Kıymetli dinleyenler, bu haftaki sohbetlerimizde daha önce radyolarımıza ve gönüllerimize misafir etmiş bulunduğumuz Ladikli Ahmet Ağa Kaddesallahu sırrahul Aliye Hazretlerini tekrar kendimizce gördüğümüz bir lüzum üzerine bu haftada radyolarımıza, gönüllerimize, bulunduğumuz yerlere misafir edeceğiz inşallah. Bunun sebebi geçtiğimiz hafta kendi memleketine yani Ladi'ye gittik ve hem ahvadıyla tanıştık hem kabrinin başında elhamdülillah bu daha önce eksik bıraktığımız zannını bizde bıraktı. Elde ettiğimiz yeni kaynaktan bizzat torunu Ahmet Elma ağabeyden elde ettiğimiz kaynaklardan Ladikli Ahmet Ağa'ya iki program daha yapmak gerektiği içimize geldi inşallah. Ümit ediyorum ki beğeneceksiniz. İşte bu ziyaretten sonra bir de bir güzellik meydana geldi gönlümüzde. Kendisi hakkında bir şiir yazmış olduk. Adı Hak Dostu. Onu takdimle başlayalım. Hak Dostu. Dağları dolaştı aylar boyunca. Yandı ciğerleri aşkı duyunca. Çağladı sularla o feryadınca. Açın bu gönülü sevdası vardır. Hem Rahman hem Rahim Mevlası vardır. Koyunlara söyler idi derdini. Hiç kimseler bilmez idi virdini. Kadir Mevla şerabından verdi mi? Açın bu gönülü sevdası vardır. Hem Rahman hem Rahim Mevlası vardır. Baktı bir günde ufuk ağardı. Üstadı Mevlana diye çağırdı. Ahmet Hüdayi'yi Mevla kayırdı. Açın bu gönülü sevdası vardır. Hem Rahman hem Rahim Mevlası vardır. Gel derse üstadı yoktu ki engel. Nice alemlere atmıştı çengel. Ses geldi Hüda'dan ünledi dön gel. Açın bu gönülü sevdası vardır. Hem Rahman hem Rahim Mevlası vardır. Onların tek derdi diyorlar ümmet. Ey Allah dostları ümmete himmet. Bizden beklenense birazcık gayret. Açın bu gönülü sevdası vardır. Hem Rahman hem Rahim Mevlası vardır. Yandı ümmet için son nefesinde. Nice haller vardı onun sesinde. İbretler görülür yol gitmesinde. Açın bu gönülü sevdası vardır. Hem Rahman hem Rahim Mevlası vardır. Kıymetli dinleyenler, bu şiiri kızdan torunu İsmet abiye de okudum. Dedeyi çok güzel tarif etmişsin diye de söyledi. Onu da söyleyeyim yani. Telefonla aradım ve hakikaten ben zaman zaman duyduğum ünsiyetten, yakınlıktan Ahmet amca diye Allah sırlarını mukaddes etsin. Allah yüce makamlar ihsan etsin. Ladikli Ahmet amcayla epey keyif ettik. Bu bizim büyüklerimizin bize verdiği terbiyenin de gereği olsa gerek herhalde. Ladikli Ahmet amcanın menkıbelerini torununun derlediği kitaptan sizlere takdim edeceğim. Gerektiği zaman bazen biliyorsunuz ah diye girip bir şeyler de söylüyoruz ya. Belki öyle şeyler de söyleyeceğiz. Bu kitabı temin etmek isteyenler de internetten Ladikli Ahmet Ağa diye girerlerse Adına kurulmuş bir Ladik'te dernek var. Konyalılar Ladik diyorlar. Ladik'te bir dernek var. Oradan telefonla ya da çeşitli yollarla sipariş verip temin edebilirler. Şiirleri, menakipleri hakkında yazılmış yazılar bu kitapta var. Torunu Ahmet Elman'ın hazırladığı, derlediği kitapta Hızır Aleyhisselam'la ilgili ki daha önceki programımızı dinlemiş olanlar hatırlayacaklar. Ladikli Ahmet Ağa'nın üstadı, mürşidi Hızır Aleyhisselam'dır. Yani Ladikli Ahmet Ağa Kaddesallahu sirrahul aliye Üveysi'dir. Hatta kendisi bana Allah Hüdayi ismini verdi diyor. Onun için de Ladikli Ahmet Hüdayi diye de geçiyor kaynaklarda ya da aşk meclislerinde adı. Şöyle demiş torunu: benim bir hocam var, hocama danışayım, ona dua ettireyim derdi. Hiçbir zaman Hızır demezdi. Hızır Aleyhisselam ile 40-50 sene arkadaşlık yapmıştır. Onunla birlikte manevi vazifeler ifa etmiş ve ondan dersler almıştır. Hocası Hızır Aleyhisselam'ın bir ara gelmesi çok gecikir, o da hasretten yanar tutuşur. Özlemle geleceği günü bekler, çıkıp yollara yolunu gözler, bakın hocasına neler söyler demiş, şöyle bir şiir almış. Bilirim ki ölüp turap olmadın, cihanı gezdirdin ücret almadın, şimdiye kadar böyle geç kalmadın, çıkıp yollarını bekler bu Ahmet. Her zaman seherde eyledim feryat, bu zayıf halime gel de bir bak, kocamış ağaçta sararmış yaprak, çıkıp yollarını bekler bu Ahmet diye Ahmet Hüdayi ya da Ladikli Ahmet Ağa diğer ünvanıyla mürşidi, yol göstericisi, üstadı, hocası, kumandanı hatta Hızır Aleyhisselam'ı böyle aramış. Ben bu arayışı, bu bekleyişi, bu yanmayı şimdiye kadar gördüğüm aşk meclislerindeki bazı hallerden dolayı sanki biraz anlıyor, biraz yakin hissediyorum. Bunu bilmeyenler bir erkek bir erkeğe nasıl böyle bir sevgi besler diye şaşırabiliyorlar. Burada cinsiyete, maddiyete değildir aşk ve muhabbet. Onların temsil ettiği manayadır. Onların temsil ettiği nuraniyetedir muhabbet. Yani hatta Doğu Anadolu'daki sufilerin tabiriyle manevi mala muhabbet edilir. O manevi mal dedikleri şey imandır, Allah'ın feyzidir, nurudur, bereketidir vesaire. Devam edelim. Menakiplerini torununun hazırladığı kitaptan sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl bir büyük zattır ve kendisi de mürşit değildir. O da enteresan bir şeydir. Kendisi mürşit değil ama ricali gayiptan dedikleri gayip erlerinden, gayip adamlarından. Ladikli Ahmet Ağa Kaddesallahu sirrahul Aliye'nin Nesimi isminde veli bir zat olan arkadaşı var. Bu arkadaşın veliliği insanlar tarafından pek bilinmiyor. Nesimi akşama kadar sokaklarda dolaşır, insanların bıçaklarını keskinleştirir, onlara bir şeyler satar, yani çerçilik yaparmış. Kazandığı paraları da fakire dağıtır, kendisi de çile ve zorluklar içerisinde yaşarmış. Öyle ki bir fukarayı sabirinmiş ki çocuklar sattığı şeyleri çalar, yağmalar yine de hiç kızmazmış. Çocukların çaldıklarını gördüğü halde görmezlikten gelirmiş. Bu durumu gören ve bilen ninem Senin arkadaşın ne biçim bir çerçi? Çocukların aldığını görüyor, ne parasını istiyor ne de geri alıyor. Onlara da hiç kızmıyor. Bu ne haldir diye sormuş dedeme diyor Ahmet Elma. Dedesinin verdiği, yani Ladikli Ahmet Ağa'nın verdiği cevap da şudur. Onun görevi de o ileride iyi insan olacak çocukların başını okşuyor, sırtını sıvazlıyor demiş. Allah Allah. <laughs> Ne kadar güzel. Allah'ın teçhiz ettiği, donattığı ve vazifelendirdiği kulları var farklı farklı. Herkesin bir görevi var. Herkes görevini yerine getiriyor. Devamlı şöyle anlatıyor torun. Ninem de bu cevaptan bir şey anlamayarak, adamın da garip halini görerek, eşeğinin üstündeki heybede 40 tane yama var. Galiba çok fakir birisi deyince dedem, o yamalı heybesiyle kuyulardan çok insan çıkardı demiş. <laughs> Allah Allah, bir daha söyleyeyim bunu. Ahmet Ağa diyor ki, senin o yamalı heybeli gördüğün adam var ya, o yamalı heybesiyle kuyulardan çok insan çıkardı. Ninem devamlı demiş ki diyor Ahmet Elma, çok ağlıyor herhalde, yüzünde gözyaşlarının akmasından izler meydana gelmiş. Subhanallah. Yüzünde gözyaşlarının akmasından izler, yani dere gibi izler meydana gelmiş. Dedem de diyor ona demiş ki, onun gördüklerini görsen sen de çok ağlarsın. O çocukların ileride nasıl bir hayat süreceklerini görür. Dayanamaz, çok acır, çok merhametlidir. Bu yüzden de çok ağlar diyor. Allahu Ekber. Bu Nesimi Hazretlerinin kendisi gibi çok değerli bir de hanımı varmış. Nesimi Hazretleri bir gün, hanım ayrılık yakın. Allahu alem ben yakında dünyamı değiştireceğim deyince hanımı, sen ölmeden ben öleyim. Ben sensiz ne yaparım bu dünyada diye gözlerinden sel gibi yaşlar akıtmaya başlar. Eşini teselli etmek isteyen Nesimi Hazretleri, hiç kaygılanma hanım, İnşallah benim kabrime gelirsin. Dünyada sağken konuştuğumuz gibi yine orada da konuşuruz demiş. Bir müddet sonra Nesimi Hazretleri söylediği gibi Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Aradan birkaç gün geçince hanımı kabrine ziyarete gitmiş, ancak ne eşiyle görüşebilmiş ne de konuşabilmiş. Kocasının dediği gibi konuşup dertleşemediği için de üzülmüş ve bu şekilde kabirden ayrılmış. Eşinin başına bir sıkıntı geldiğinden korkarak bari onun gibi olan arkadaşıyla konuşayım, bu durumu söyleyeyim diyerek Ladikli Ahmet Ağa'nın yanına gelmiş. Herhalde başı selametli değil, bir de sen git kabrine bakayım, sana bir şey diyecek mi demiş Ladikli Ahmet Ağa'ya. Ahmet Elma diyor ki dedem de Hazretin kabrine gider, selam verir. Az sonra kabirde yatan arkadaşı ona şöyle seslenir. Dünyada pişirdim bir gaflet aşı. Secdeden çekmeyeydim ne olaydı başı. Sorguya başladı musalla taşı. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol hakkın bağından çağrıldım bir gün. Yolunda giderken sandım bir düğün. Kabirde işittim şiddetli bir ün. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Akıl fikir ayrı düştü ol tenden. Ol ruh bile ürker oldu benden.
Ey beni yaratan hidayet senden, nerede kaldı o kalpteki cevherden? Ol kabir solmadan sıkmayı durdu. Zebaniler gelip gürzünü vurdu. Çok şükür ol Rabbim hidayet verdi. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol nazik tenimde döndü soğane. Nerede ela gözler bakmaz cihane. 7 gün sorguda durdum divane. Ben Rabbimi bilmez miyim ey melek? Kaldırdım kafamı, sapmaya vurdum. Ruh tenden ayrılmış giderken gördüm. Çok şükür münkerin sualin verdim. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Sağ yanımdan 8 kapı açıldı. Hem turaba miski amber saçıldı. Yakasız, yensiz hülleler biçildi. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Kıymetli dinleyenler, biliyorsunuz Konya deyince bugün elhamdülillah Hazreti Mevlana akla gelir. Mutlaka Hazreti Mevlana ile Ladikli Ahmet Ağa Kaddesallahu sirrahu aleyhi arasında da bir muhabbet, bir münasebet vardır diye herkesin aklına gelir ya da var mıdır diye gelir. Varmış, bakın ne diyor? Ahmet Elma diyor ki dedem bir gün Mevlana'yı ziyarete gider. Kapıdaki bekçi ziyaret saati bitti diyerek dedemi içeri almaz. Bunun üzerine dedem kapının önüne oturup şu beyti söyler. Pervaneyim pervaneye, hak esrarı divaneye, selam verdim Mevlana'ya, açın kapıyı ben geldim. Selam enbiya erenler, hakka arzuhal verenler, açın kapıyı girenler, açın kapıyı ben geldim. Böyle okuyunca burada Ahmet Elma diyor ki bekçi hemen kapıları açar, dedem de içeri girip ziyaretini yapar. Başka bir kaynakta Konyalı Hacı Halis Kestane adında bir zat, o da diyor ki bu şiiri okuduğu zaman insan eli değmeden Mevlana Hazretlerinin türbesinin kapısı açıldı. Ahmet Ağa diyor içeri girdi. Biz de diyor zıvarıklı Ahmet Ağa ile beraber dışarıda kapıda kaldık. Sonra Ahmet Ağa içeriden kendisi gibi 70 kişiyle dışarı çıktı ve Üçler Mezarlığı'na gittik, ziyaretlerde bulunduk diye Konya'da başka bir kitap evinden çıkan kitapta bu hadiseyi anlatıyor. Hatta sorduk diyor, Zıvarıklı Ahmet Ağa sordu, bunlar kimdir? Bunlar Keşmirli büyüklerdendir dedi diye Ahmet Ağa cevap verdi diyor. Bir de kitapta Haşim Veli diye bir zat var. Bu da Ladikli Ahmet Ağa'nın dostlarından, onunla görüşen veli zatlardan birisi. Birbirlerine şiir söylemişler. Hani aşıklar arası atışma olur ya, onu hatırlattı bana. Bakın ne diyor? Dedemin Haşim Veli ismindeki bir arkadaşı bir yaz mevsimi Çalıbağ onun yanına ziyarete gelir. Çalıbağ, Ahmet Ağa'nın kırsal bir yerde kendi gayreti ve çalışmasıyla meydana getirdiği bir bağdır. Üzüm bağları, çeşitli meyveler olur. Zıvarıklı Ahmet Ağa diyor ki oradaki meyveler her biri muazzam tatlardaydı ve cennet meyveleri gibiydi diye ifade ediyor. Kendisine sormuşlar Ahmet Ağa'ya, burayı niye yapıyorsun? Burası kırsal bir yer, su yok, bir şey yok. Ben hocamla burada şehirden uzak, baş başa kalayım diye yapıyorum diyor ve orada yapmış. Sonra oraya bir oda da yapmış. Hayvanları için yazlık ağılı da varmış. Ladikli Ahmet Ağa ismiyle müsemma aynı zamanda elhamdülillah ağadır. 500 civarında Anadolu'da davar denilir, küçükbaş hayvanı olurmuş. Hatta bir ara başka bir yerde 900'e kadar da olduğunu duymuştum.
Haşim Veli ismindeki arkadaşı bir yaz mevsimi dediğimiz gibi Çalıbağ'a gelmiş. Onun yanına ziyarete gelir. Orada birkaç gün kalarak sohbet ederler, hasret giderirler. Nihayet Haşim Veli gideceği sırada Hüdayi ben senin için beyit söylemek istiyorum, sen de benim için söyleyeceksin der. Aralarında böyle tatlı bir anlaşma yapıldıktan sonra önce Haşim Veli başlar söylemeye. Şiir aşıkların, hak aşıklarının derdini döktüğü bir metottur. Şöyle söylüyor. Mucizat-ı Mustafa'dır bu Kur'an. Görmedi böyle kitap devri cihan. Ne kadar metheylesem azdır ona. Bunca kullar muhtaçtır ya Rab sana. Duyarsın canan ilinden hoşça ses. Ağlamak canan kokusun bir nefes. Dilersen hak yolda can vermeye heves. Mesnevi Mevlana'yı oku pes. Ne kadar metheylesem azdır ona. Bu kadar der Haşim Veli sana. Sıra Ladikli Ahmet Ağa'nındır. O da Haşim Veli'ye şöyle bir dörtlükle karşılık verir. Rahim Allah, Rahim eyle. Abdülkadir Geylani'ye bir selam yolladım ona. Yol versin Haşim Veli'ye. Allah Allah. Kıymetli dinleyenler, bunu devamlı söylüyoruz. Sohbetler, vaazlar önemlidir. Bakın şimdi anlatacağımız hadise, vaazın, sohbetin ne kadar önemli olduğuna çok güzel bir delildir. Şöyle ki bazen vaaz eden, bazen sohbet eden belki o söylediğiyle amel dahi edemeyebilir. Ama dinleyen ondan çok daha hayırlı bir şekilde, ondan çok daha güzel bir şekilde o anlatılanla amel ederse bakın böyle bir güzellik meydana gelir. Ladikli Ahmet Ağa'nın Ekrem Babacan adında bir dostu varmış. Henüz Ahmet Ağa ile tanışmadan önce Ankara'da bir cuma namazı için gittiği camide anlatılan veliler ve kerametleri hakkındaki hutbeden çok etkilenmiş. Namazı mütakip Hoca Efendi'ye, imama, hocam şu anda hutbede anlattığın vasıfları taşıyan bir veli var mıdır diye sormuş. Hoca ise aradığın takdirde bulabilirsin cevabını vermiş. Hani Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin bir sözü var ya, aramakla bulunmaz, aramayanı da verilmez diyor. Çok önemli bir sözdür. Devam edelim Ekrem Babacan'ın anlatışına. Ekrem Babacan bu haleti ruhiye içerisinde düşünceli bir şekilde dolaşırken İslam'la hiç alakası olmayan, dini maddi çıkarları için kullanılan sahte bir şahısla tanışır ve onun cemaatine katılma isteğinde bulunur. O şahıs da bizim içimize katılabilmen için önce büyük bir günah işlemen gerekir der, haşa ve kella. Fakat böyleleri var. Şeytanın askeri konumunda böyle insanlar var, buna dikkat etmek lazım. Ekrem Babacan bu şahsa aldanarak o anda, çünkü bilmiyor, böyle bir fiil işlemek arzusuyla Gençlik Parkı'nda dolaşmaya başlar. Kendini bilmez bir şekilde parkta gezindiği sırada arkasından bir el omuzuna dokunur ve sen dosdoğru Konya'nın Ladik köyüne gideceksin. Senin derdinin çaresi oradadır denilir. Bu işe bir anlam veremeyen ve çok şaşıran Ekrem Babacan ise hiç vakit geçirmeden hemen Ladik'e gider ve Ahmet Ağa ile görüşür. Bu görüşmeden sonra Ahmet Ağa ile dost olurlar. Bu dostlukları yıllarca devam eder. İşte bu Ekrem Babacan'a bir keresinde dede yani Ladikli Ahmet Ağa güzel bir Kur'an-ı Kerim hediye eder. Babacan'ın daha sonraki gelişinde de ne yaptın Kur'an-ı Kerim'i diye sorunca da güzel bir kap yaptırdım, evimin kıble tarafındaki duvarını astım diye cevap verir. Ladikli Ahmet Ağa, ben sana onu sakla bir duvara as diye vermedim, onu sana oku diye verdim der. Arkadaşı evine gider gitmez Kur'an'ı okumaya başlar ve birçok manevi ikramlara mazhar olur. Ekrem Babacan bir keresinde Ladiklilerin ve civar yerlerden insanların bulunduğu bir sohbet meclisinde bir aşr-ı şerif okunmasını istiyor. Mecliste bulunan Hafız Kamber Hoca Kur'an'dan bir ayeti 7 vecih üzere ayrı ayrı okuyor. Tilavetten sonra Babacan okunan ayetin tefsirini bugüne kadar kitaplarda yazılanlardan çok farklı bir şekilde ve saatlerce ayetin sebebi nüzulünden tutunuz da ayette bahsedilen hadiselere kadar her şeyi sanki gözüyle görmüş gibi canlı bir şekilde anlatır. Sohbetin sonunda halktan iki kişi elini öperken ağlamaya başlar. Onlara ikiniz de bu sene güleceksiniz inşallah der. O sene bu şahıslar hacca gitmiş, sevinçlerin en büyüğünü yaşamışlar kıymetli dinleyenler. Bu sohbetinde de görüldüğü gibi Ekrem Babacan'ın çok bilgili, kültürlü, nezaket sahibi ve terbiyeli bir İstanbul beyefendisi olduğunu, hatta 7 dil bildiğini söylemek gerekir diyor kitabın müellifi. O sakalı olanlara elini öptürmez, onlardan önce davranarak ellerini öpermiş. Onun bir hatırası var Ahmet Ağa'yla, Kuddise Sirruhu. Diyor ki Ekrem Babacan, ben Ahmet Ağa'nın birçok kerametine nail oldum. Rabbime şükürler olsun. Keşke kabul etseydi de koyunlarına çoban olsaydım. Bu Ekrem Babacan'ın bir de oğluyla ilgili kitapta menakıb var. Oğlu bir ameliyat geçirmiş Ekrem Babacan'ın. Fakat ameliyat başarılı olmamış. Hastalığı devam ediyor. Ahmet Ağa Hızır Aleyhisselam'la beraber hastanede yatarken dostunun oğlunun yanına geliyor. Korkma evladım diyor. Senin manevi olarak ameliyatını yapacağız. O doktor arkadaşların göremediği rahatsızlığı gidereceğiz diyor. Ve ameliyatı yapıyorlar. Ekrem Babacan diyor ki Allah'a şükür oğlumuz sıhhatine kavuştu ondan sonra diyor. Çok arkadaşının yanında bir de fırıncısı varmış. Ladikli Ahmet Ağa'nın Fırıncı Mehmet Ağa diye. Diyor ki kitap müellifi, dedemi ziyaret etmek için dört yoldan Adana tarafından trene biner, saray önünde iner, oradan Ladik'e gelmek için o zaman çok vasıta yoktu ve zaten bir vasıta da bulamaz. Bu sırada bir merkebi olan genç bir delikanlıyı Ladikli'ye rastlar. Tanıştıktan sonra beraber gelmek için Ladik'e doğru yönelirler saray önünden. Sırayla eşeğe binerek nihayet Ladik kabristanına kadar gelirler. Mehmet Ağa delikanlıya ben şimdi kabirdekilere dua edeceğim, sen de amin diyesin der ve ellerini kaldırır. Delikanlı ise eşeğin yularından çok sıkı tutuyor ve kaçırırım diye de çok korktuğu için duaya ellerini kaldırmıyor. Mehmet Ağa, evladım eşeğe eziyet etme, bırak yularını, hayvan serbest kalsın deyince çocuk nasıl bırakayım amca, bu hayvan çok huysuz, hemen kaçar, babam da beni çok döver der. Mehmet Ağa ise ona hele sen bırak sözümü dinle deyince çocuk eşeğin yularını bırakır. Ancak daha önce huysuzluk eden o eşek, affedersiniz, kaçıp fırlayacağı yerde yönünü yüzünü kabristana döner, kulaklarını diker ve dua bitinceye kadar hiç kıpırdamaz. Fırıncı Mehmet Ağa bir gün Odada, yani Ladikli Ahmet Ağa'nın bir odası var. Biz de gittik elhamdülillah, orada bir çay içmek nasip oldu. Ladikli Ahmet Ağa ile sohbet ederken diyor ki, bunca yıldır yanına gelir giderim. Bana hocanı bir sefer göstermedin diyor Ahmet Ağa'ya. Ladikli Ahmet Ağa'nın cevabı çok güzel. Diyor ki geçenlerde bir akşam üzeri hocam senin fırınına gelmiş. Sen de fakirlere ekmek dağıtıyormuşsun. Hocam da senden ekmek istemiş. Hocam dedi Hızır Aleyhisselam, şurada bir yanık ekmek kaldı. Al sen de bunu deyip hocama yanık ekmek vermişsin diyor. Şimdi bu menakipten ben şunu hatırladım. Bizim Anadolu'da insanlarımız ne derler? Her geceyi Kadir bil, her geleni Hızır bil derler. Bu çok önemli bir meseledir. Hızır Aleyhisselam apoletleriyle, üniformasıyla gelecek değil ki. Her türlü kılığa girebiliyor mübarek. Meşru olan her türlü kılığa girebiliyor. Dolayısıyla dikkatli olmak güzeldir. Eğer istiyorsak ki Allah'ın fazlından, kereminden bize de bir pay düşsün, dikkat edelim inşallah. Vakti doldurmuşuz. Nasıl geçtiğini de pek fark edemedim kıymetli dinleyenler. Yarın inşallah Ladikli Ahmet Ağa'nın bu radyolardaki 4. programını yapacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Hayatın Kalbinden Sözler. Adem Topal.